Selina'dan bahsetmiyor musun?
Hey, sorry about that Sable thing. I should have told you earlier, but it all happened so fast.
R'ye bas. Bunu kapat. Bunu kapat. Pardon, sen açık kalsan. Bir şey daha kapanacaktı. Ne kapanacaktı?
Mesaj at.
Şu.
It's okay. We're still best buds.
Yok yok, Selina'ya benzemiyor.
We're not best buds.
Well, that took a dark turn.
Anyway, Sable has the mayor's ear and unchecked authority. We've searched that address you gave me, found plenty of evidence of a bomb plot, but nothing that leads back to Martin Lee.
Belediye başkanı güvenlik güçleri tutmuş. Arada bizi yakaladılar.
I'm working on that.
Yani bana mesaj attın mı? Atmamışsın.
Hey, MJ.
Hey, so I dredged up some records on Martin Lee's other business holdings. He's got places all over the city.
Huh. The locations line up with a map I found at that shipping business. I'll check them out.
Let me know what you find at each one, and I'll work on building a case.
Martin Lee'nin
You got it. I'm headed to Lee's office at Feast to see if I can learn more about why he's doing this, and what he's got planned next.
şehirde sahip olduğu yerler oradaki planla uyuyormuş.
Okay, say hi to May for me. Wait, you don't think she's in danger?
Lan aralarına daldım yanlışlıkla.
Can't have the ones inside feeling left out.
Mesaj at.
Ha doğru ya, bu bölgeye gelip düşmanlara denk gelmemek garip olurdu. Giriş nerede? Ha buradaymış.
Going down!
Spider-Man hava yolları. <laughs> Şimdi de karayolları.
Beğenin.
Şey, çatı yolları.
MJ, I'm at the first location on your list, and guess what I found?
Demons?
Give the lady a prize. See if you can figure out what they're up to while I introduce myself.
Oo, aşağı düşüyordum az daha. Şunu bir düşür aşağı. Aa, tehlike. Tehlike yazıyor. Lan çık dışarı.
Mesaj at.
Haydi ama ben böyle görünmeyi hiç beklemiyordum ya. Neyse, her şeyi hızlı bitirelim burada. Sıradaki. Şurada adamlar var. Artık yok. Vallahi gir. Şu an giremem. Hatta bugün giremem.
Mesaj at.
I hope you new guys can up your game, because those last guys, yawn!
Peter, that location's supposedly an importer of souvenirs for Chinatown shops.
What they're importing is not something I want as a memento.
Refleks mi? Ben bir şey yapmıyorum ki. E'ye basıyorum sadece. Otomatik ayarlıyor.
Drugs?
Demons. Looks like they bring in their buddies in shipping containers.
Ne kadar hızlı biterse o kadar iyi.
Explains how foreign nationals with criminal records are getting into the country.
Vurdu mu lan o bana? Vuramamış. Kaç kişi var oğlum burada? Melih canlı yayını paylaştı. Ünlü olduk.
Sen de yapış, sen de yapış, sen de yapış. Sanırım bitti. O bir şey değil, o oyunun başına gizli kalacaktım. O kaçırdım ya. Bakayım. Fişek artık kullanımda değil.
MJ, call the police. All the demons are incapacitated.
Don't forget to bring me a souvenir.
Arkadaşlar bir 10 dakika daha burada duruyorum. Sonra yokum. Tekrar dene burayı. 10 dakikadan fazla sürebilir. Bir iki yer daha basmak istiyorum aslında.
Nap time.
Başka var mı? Yok. Bir tane bölgeyi komple görünmeden yapamadım daha. Yukarı çık, yukarı çık. Tehlike, tehlike, tehlike. Şundan dolayı tehlikedeymiş. Ona bir şey yaparsam görecekler demektir. Oğlum nasıl gördünüz beni? Abi K takipçi olmuşsun.
I hope you new guys can up your game, because those last guys, you guys look mad.
Amacım zaten bu hesabı bir K yapmaktı. O yüzden bu hesaba geçiş yaptım.
I admit, I used all my good quips on the others.
Şimdi de buradaki fişekler bitene kadar burada kalacağım.
Peter, that location's supposedly an importer of souvenirs for Chinatown shops.
I don't mind repeating myself. What they're importing is not something I want as a memento.
Oo, güzel vurdu.
Drugs?
Demons.
Sıra bende.
Looks like they bring in their buddies in shipping containers. Explains how foreign nationals with criminal records are getting into the country. This is like when the band's doing a step right up, fellas. I got plenty of webbing for all of you.
Yere düşen geri gelmesin. Buradakiler bitti. Şurada varmış. Aşağıda var mı? Üstte var mı? Yok. Arkamdaymış. Sen nereden geldin ya? Oo, beğeniyi 20K yapmışlar. Allah Allah. Kişi başı 3K beğeni geliyor. Nasıl 20K yaptı? Canlı yayına 558 kişi gelmişmiş.
MJ, call the police. All the demons are incapacitated.
Don't forget to bring me a souvenir.
<laughs> Bana bir hatıra getir ne ya?
Anladım Melih, yayında şu an 4 kişi var. Bir tanesi benim. Bir yana görev daha yapayım da öyle çıkayım. Şuraya ışından. Geldin tabii 19.5K beğeniye 500 tanecik beğendin. Oho. Üçkağıtçı Melih. Şaka bu arada, kaçta geldiğini bilmiyorum.
Peter.
So if you're running this place while Mr. Lee's out of town, who's doing your old job?
<laughs> Me. But I could always use more help. You know anyone?
Actually, I do. His name is Miles Morales.
Why does that sound familiar?
His father was being honored at City Hall.
Oh.
I talked to him at the funeral. He's a smart kid.
Geliyorum hemen.
He's just having a tough time.
I knew a boy like that once.
I remember it helped to stay busy. Might help him too. Here's his mom's number.
Thanks. I'll give her a call.
Hey, you haven't heard from Mr. Lee, have you?
No, why?
I'm just curious. I've got a few minutes before work. I'm gonna look around, see if there's anything else I can do to help you out.
Oh, you don't have to.
I know. I want to.
Meyyalı filmdeki <laughs> gibi değil. Bu oyundaki Meyyalı.
I should check out Lee's office.
Yine ofisini kontrol etmem lazım. Ofisine gizlice gir. Bakalım bir ipucu bulabilecek miyim? O sahip olduğu yerlerle ilgili falan.
Pete, glad to see you're okay.
Söyle.
Hanging in there. His office is locked. How do I get in there?
Kilitli mi?
Quietly.
Besmele çek, atla.
Huh. Never seen that room before.
Devam et.
Whoa, what the? There.
Oğlum at şunu. Ha.
High voltage lines. What needs this much power?
Filmde dünyadan kadın buluyorlar ama oyunda istediğini çizebiliyorsun. O yüzden oradaki onun gibi değil.
That room I saw from the crawl space. It should be right on the other side of the shrine.
Anahtarı var.
Lee's parents. Looks like there's a keyhole in the frame. I thought Lee's parents abandoned him. Why build a shrine to the people who threw you away? This is the ghost story Lee's father read to him. About a demon that could only be mastered through balance.
Unutma dedi yaşlı adam. İblis gücünü yalnızca dengeye hakim olabilir. Denge olmazsa canavar onu kontrol etmeye çalışan herkesi saldıracaktır.
Çekmecede değildir herhalde.
Lee's journal. Bet this fits the lock in the portrait.
Fisk'i tutukladığım için hayal ettiği günler gelmiş.
Lee sounds conflicted. Almost like he didn't want to head down this path.
Fisk'in eşyalarını ele geçirecek Norman'ın gerçek acıyı öğretmek için kullanacağız. İnşa ettiğim her şey, yaptığım tüm iyilikler, planın başarılı olsa yok olabilir. Geçmiş olsun.
Beğenin.
İblis aç onu zapt edecek kadar güçlü olduğunu sanmıyorum. Burada ne var? Sevgilim çok yakında benim hakkımda şeyler duyacaksın.
Looks like this note is for May.
Terörist ve katil olduğumu iddia eden hikayeler. Bu hikayeler doğru olacak. Ama birlikte yazdığımız hikaye bu da doğru demiş.
Lee really did care about May. Hope this means she's out of danger.
Adam terörist olduğunu kabul etmiş bu mektupta. Daha doğrusu şeyde.
Some kind of puzzle lock.
Denge olması lazım. Denge olmazsa şey olmaz.
That seems right. Oh, I see.
Ha, üçüncü varmış lan, yeni gördüm.
Mesaj at.
Yes!
<laughs> Bu nasıl bulmaca ama? Şey lan, yin yang. Artık nasıl okunuyorsa.
Whoa.
Burası dışarıdan gözükmüyor. Yan taraftan kapısı yok. Özel oda.
What are you hiding, Lee?
Kimse de demiş ki bu taraftan kapı yok. İçeriden şey yok. O maskesi var.
He's giving his powers. Lee sure is obsessed with masks. Is it a Jungian thing? Like, he needed to pretend to be someone else to let his darkest feelings out?
Bizim getirdiğimiz maskeye benziyor.
Pretended to be a demon.
Şu kılıcı biz kullanabiliyor muyuz?
How does Lee imbue these with his power? Bioelectric induction? Compressed phase shift? This is all about Norman Osborn.
Mesaj at.
His whole career.
Bu nasıl görüyor mu?
Lee must have been obsessed with him.
Niye gözükmez bir şey değil ki o. Enerji ne de o sondaki. Ya tam böyle gölgeli mölgeli çıkması biraz benim de garibime gitti ama.
Creepy.
Arkasında gizli not yokmuş.
Whoa. This is...
Ses kaydı.
Can feel my power growing, feeding off my anger. Father would say I've lost the path of balance, but he could never understand.
Kayıttayım.
This might help us figure out what Li's planning next.
Kayıttayım. Şşş. Öyle sordum sadece. Ne?
Phew. It's a burn room, wired to destroy evidence.
Bakarız. Tamam, biri burada, diğeri nerede? Ha, bunu 3 kere mi atıyoruz?
One more.
Gözlerim görmüyor. Ha, gidebiliyor musun?
The police had found this. Or May. Don't want to think of what could have happened.
Polis bunu bulsaydı hep beraber hepsine elektrik çarpardı. Ne olacak?
Now, how do I get out of here?
Hello, Peter.
Mr. Lee. I thought you were out of town.
Did you find what you were looking for?
Aradığını buldun mu? Tabii ki de üst katta buldum.
Martin, you're back.
I can get that.
Thank you.
And heading off again shortly, I'm afraid. Just needed a few things from my office.
You must have heard about City Hall.
Kılıcını falan unuttu herhalde.
Yes. Tragic.
Peter was there. He was very lucky.
And an Osborn rally.
<laughs> Martin de oradaydı.
I didn't know you were a fan. Well, what matters is you are both safe.
Amen.
But the bombers are still out there. Who knows what they've planned next?
I don't think you or May have anything to worry about. As long as you stay away from places you're not supposed to be.
Mesaj at.
Well, I should go.
Aynen öyle Melih.
When will you be